on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında üniversitenin Kongre Merkezi'nde "Darbeler ve Sosyolojik Etkileri" paneli düzenlendi. Panel öncesi A A muhabir ve foto muhabirlerinin darbe girişimi gecesi ve sonrasında çektiği karelerden oluşan on beş Temmuz sergisinin açılışı yapıldı. Rektör Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir, yaptığı konuşmada on beş Temmuz gecesi, darbeye direnmek için sokak ve meydanlara koşan millete şükranlarını sunduğunu belirtti. Fotoğraflarla o geceyi yeniden yaşadıklarını anlatan Aldemir, hayatının baharındaki körpe fidanlardan, bastonuna yaslanarak adeta uçarcasına hainlerin üzerine yürüyen aksakallı büyüklerimize kadar bu mücadeleye katılan insanlarımızın hiçbirini asla unutmayacağız, unutturmayacağız, dedi. Serginin yarın akşama kadar gezilebileceği belirtildi. Söke İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Turan Akkoyun'un oturum başkanlığını yaptığı "Darbeler ve Sosyolojik Etkileri" panelinde ise Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Kayhan Delibaş, İktisat Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Ali Bilgenoğlu, Tarih Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Kemal Ramazan Haykıran ve Adnan Menderes Demokrasi Müzesi Müdürü Bircan Kayacan konuşmacı olarak yer aldı.